Selam arkadaşlar. Bugün dükkana baktım ve şunu gördüm.
Yerde.
Ana bu da mı yedi tane?
Hadi.
Şu iki güzelliğe ücretsiz veriliyor bir de. Şimdi ilk önce de ilk önce Mega Kutu'dan başlıyoruz.
Efendim abi.
İnşallah içinden çok güzel şeyler çıkar arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bunun mu çıkması lazım?
Burnuna dokundum. altı yazdı.
Kaçtı?
Basıyoruz. dörtte parladı. Oo, Frank'e kostüm. Frank'e kostüm.
Bu ne anne?
Arti! Arti çıktı.
O çıktı.
Bir gizemli karakter daha çıktı arkadaşlar.
Abi.
Şaka gibi. Arti çıktı.
Ee,
Arti.
oha.
Neyse arkadaşlar, bir daha basıyorum. Artık bir şey vermese de ben ben tok. Oha, buna bir de kostüm verdi. Abi Arti verdi bana.
Mete, Mete.
Yürü. Hadi be.
Mete kaldı.
Neyse bir şey olmaz ya şu an. Şu an var ya çok şanslıyım.
Şimdi buna kaç tane veriyor bunu?
kırk iki tane baba.
Hayır.
He?
Neyse. Şu an pek bir şey vermiyor. Çünkü yani altı. Aa, yine altı yazdı. üçte parladı. Oo, şerif yardımcısı. Ha, yok şerif şerif.
Aa, kaç oldu?
Poco'ya şey. Tamam. İyi. Çok iyi. Ben biraz hızlı açtım. Bakalım bitti mi? Yok. Aha. Aa, aa gelmedi. Bu son galiba. Ya da bitti mi? Yok, son galiba.
Evet. Abi, abi, abi.
dört. O Barley'e olsun. Aferin size. Bitti. Allah, ben bastım değil mi?
E bunda bayağı açıyor. Hala açıyor.
Bak bir karakterim çıktı.
O efsane.
Abi.
Efsanevi iki tane. Ha şimdi dur, bende sıra. Bakalım bana gelecek mi? Benim şans.
Abi bir.
O bir çıktı. Yunus'un bir de şey ya arkadaşlar, babamın yeni telefonunda hesap açtık. Gizemli.
Güzel.
Oo, aksesuar çıktı. Tamam, hileli fişek geldi.
Abi.
Ha, bir de bu var.
İyi iyi bak.
Dur dur.
Güzel gidiyoruz ha bak. Bir efsanevi çıksın bu videoda. En çok sevinirim.
Dur bakayım.
Ama ama.
Aga olmadı ya.
Ücretsiz diyor. Dur bakayım.
Hadi no.
Hı, bir dakika.
Vermiyor ama max yapmanız lazım şeyi. Shelly'yi max yapmanız lazım.
Benine mi?
Shelly'yi max yaparsanız geliyor.
Bir daha.
Uf, arkadaşlar ya.
Ha, buna mı kıyafet aldın sen?
Çok güzel şu an, çok. Hızlı hızlı basıyorum şu an.
Ne tamam mı?
Efsanevi gelsin be bir kere. Aa, efsanevi gelsin. Şu an hiçbir şey çıkmıyor.
Maxlamayacağız mı bunu?
Destansı. Hadi be. Mega kutular. Net yeniyor. Mega kutular.
Arkadaşlar imza.
Kral ya. Kral. Kral mega kutular. Ben de sıcaktan atletle geziyorum arkadaşlar ya. <laughs>
Al bakalım.
Kayıttayım değil mi?
Tamam yüksek.
Kayıttayım. Kayıtta değilsem var ya şimdi. Oo destansı. Gel gel. Ama ben niye efsanevi de abi, efsanevi. Yunus'a iki kere efsanevi geldi, bana gelmedi. O çok iyi ha kostüm baba.
Kaç kere şimdi?
Yıldız şeli çıktı. Yıldız şeli.
Anne.
Ama yenilenmiş hala arkadaşlar.
Hayır.
yüz kırk dokuz elmasla.
Kaç oldu?
Ya ikide bir destans duruyor.
Olmaz.
Bu ne ya?
Mouse yapmamız lazım. Nasıl yapacağız?
Mega Kutu Reis. Sen, sen var ya, sen olmasan ben bu hesapta bu kadar karakterim olmazdı benim.
Daha lazım. Ne yap biliyor musun? yirmi altı dolar.
Ya Star hediyesinden de çıkardığım oldu da. Kredilerle aldım ben daha çok.
Kendi kendine.
Aa bugün efsanevi gelmeyecek galiba.
Bak şimdi onu bakalım nasıl açacağız acaba?
Oo bak kredi geliyor. Bitti mi? Hiç efsanevi vermedi. Hiç beklediğim gibi değildi. yirmi bir elmasımız oldu.
Lan. İki.
Biz artı açtık la. Artı. Artı nerede? T en altta tabii ki de. Of.
Bir. Bir. E.
Artı çok iyi la.
E. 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 Kaç et.
Bu artı bayağı güçlü bir
Tek attı.
karakter. Ben Artı'yı şöyle bir şeyler alacağım arkadaşlar.
Ay.
Artı'nın süper özelliğini anında doğru.
Ha a.
Adamı vurdum.
Abi bir.
Şu büyük darbe
Bir. Bu bir bir kaç. Bu bir bir attı.
anında hasar ver. Yok yok. Kuru ilale alıyorum ben arkadaşlar.
Kaldı
Şuraya hemen kalkan alıyoruz. Artı'mize kalkan ve şeyimizi aldık. Artı hayırlı olsun.
E.
E burada yükseltebiliyoruz.
Bibi.
Neyse. Arkadaşlar bir, bir el oynayalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Artı'yı hiç oynamadım. Karakterimiz altmış beş oldu değil mi? altmış beş evet. Vallahi şu an çok. Oha! Aşamalı da bir sürü görev var baba. Aşamalı oynayayım diyeceğim. Artı sekiz seviye. Neyse. O zaman şöyle tek de deneyelim çünkü kupa düşük. Vuruş falan hiçbir şey bilmiyorum şu an.
G.
Yunuslar da oynuyor. Arkadaş, Mega Edgar nasıl gelebiliyor kardeşim ya? Bak. Ben nasıl vuruyor? Düz vuruyor.
Bu A.
Heh.
Bak bizi vurdu.
Ha.
Kimse beni yenemez. Kalkanım falan var.
Biraz şu güçlü olsaydı bir şeyler olurdu aslında.
Böyle vuruyor. Ee, doldurması biraz yavaş. Biraz yavaş.
Hı?
Abi. Abi.
Jessie de mi açtınız?
Ah Efe. Bak.
Aferin.
Efe oldu bu tuttu.
Aa, iki tane şey. <gasps> Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Allah, böyle böyle de vuruyor. Çok değişik bir karakter arkadaşlar. Bayağı gizemli de bir karakter. Zaten adı da gizemli. Star Park'a falan bir şeyler yapıyor yani. Çak mı? Çak oğlum sen hayırdır lan? Ah ne güzel, tamam. Orada beni öldürürlerse sıkıntı olur. Ben geri bedene girebiliyor muyum acaba? Ha. Maalesef. Neredesiniz lan? Neredesiniz lan? Allah, hareket etmiyor. Aa, buldum seni Edgar. Allah, iyi karakter. Şimdi bunun kostümlere bakalım. Belki kostüm alabilirim ona. Efsanevi olmaz. Orada olmamış, burada mı olacak yani? Aynen, bir vermeye baş. Şimdi. Oha. Oha. Kızıl artı. Hmm, yok. Çok para. Devreye memuru artıyor. Peki değil. Ama o harika kanatlardaki şey değil mi lan? Neyse biz oynamaya devam edelim arkadaşlar. Karakter valla. İyi valla. Mega kutuları çok seviyorum ben.
Bu ay.
Artimiz çıktı.
Edi bu.
Artimiz. O bir artı daha var.
Lan bu.
Bir de elmastan artık çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir gizemli olmaya çalışacağım ben. Ya da babam. Çünkü ben biraz noobum. Otomatik basmak pek şey değil ve bunlar vurmuyor. Botlar bunlar. Oo, Burak. Ultiye niye basmıyor acaba?
Hı. Hı.
Hmm, hmm. Dur beni uçur.
Biri var mı? Hello. İkiniz de şöyle am nam nam çok güzel. Ben şöyle kendime geri dönmek istiyorum. Şöyle basalım. Eğer bir şey olursa aha. Orada iki tane yük var.
Aha, ö, ö.
Bir artı daha. Ben ölmem. O yüzden alıyorum. Çok iyi arkadaşlar.
Ma.
Şu an çok sevindim.
Yunus video çekiyorlar.
Yani şuraya. Baba gel, baba gel. Baba gel, karaktere sen de bak. Aa bak ben de robotum. Karaktere sen de bak. Ulti falan böyle.
Ut. Kaka, kaka. Hatta hep orada kaka.
Dur Yunus tamam, ben seninle oynayacağım bir kere.
Happy. Ee, kutu geldi o.
Kutuları ben açtım.
Hay.
Dur başka bir şeyler var mı acaba?
Ne haber kız? Yine yaptı Yiğit Hamza.
O kadar Brawl Pass aldık.
Onu da çekme oradan.
Aba.
Günlük hediye yani. Arkadaşlar.
Abi ne kutu hattını. Bir
Sana da karakter çıktı Yunus.
Gel kalk kalk. Em. Kalk. He a. A
He.
Ne? Ne? Aç. Oğlum. Dur.
Hadi Yunus hadi. Güçlü bir tane. Yunus Shelly ile gel lan. Shelly on seviye yapmışlar Shelly'yi. Vay vay.
Maf et.
Adamlar çıkarttığına bak. Neyse biz karakter çıkarttık.
Maf et.
Bizimki daha iyi.
Maf et.
Max mı yapacağım?
Hı hı.
Yanıyorum arkadaşlar. Bugün bir de bakkala gittim. Of of. Yanımda Yıldız Shelly var yani kaybetmemiz imkansız.
Gizli attı. Metal attı.
Ya ben düşük kupayım. Bunun olması. Nasıl vuruyor Yunus, göster bakalım. Oo Allah.
Ne?
Kalite ha kalite.
Tel attı.
Ya ben elsizim kolsuzum ya.
Ne tel attı?
Ya Yunus ben tek başıma oynuyordum ya.
Hmm. Abi hep onlar abi öldürdü.
Ben noob'um şu an. Hep oynamayacağız bu arada.
Ne tel?
Hep değil.
Kaka ol.
Helal helal. Çık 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 çık.
Allah şöyle ultiye basalım da geri kaçarken şey olmasın. Ultiyle atla sen, atla atla yiyorsa atla yiyorsa yiyorsa atlamadı. Çok vuruyor ya. Uf. Bunlar beni alabilecek mi acaba? Yaklaşamıyorum ya. Şu an çok zor. Ben hızlıyım zaten bak. Vallahi bastım, vallahi bastım yapsam. Yok. Gale beni itti. Maalesef. Vallahi bastım, vallahi bastım. Yes. Of of, Yunus'un Shelly kostümünü çok beğendim.
Gel gel onu.
Oynayacağız oynayacağız, bir el daha oynayacağız. Zor kazandık ama Yunus.
Ne oldu ne abi oldu.
Ama iki de bir açamadık ya şuna. Kredi hiçbir yerden gelmiyor ki.
Abi bu onu.
Yunus sen var ya. O Shelly'yi maxla, tamam mı?
Ha pasa.
Hiper şarjı al dükkandan. Beleş.
Oğlum.
Üç adet neydi bu iş?
Tövbe tövbe.
Ne oluyor lan?
Hemen güldü.
Ne yapayım?
Hemen battı. Abi bak.
Allah benim adam Star Park güvenliği çalışanı ama sonra taş gelince bu da R T oluyor. R T. Aha. Lan vur. Tam öldürdük.
Ne öldürdü.
O dur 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 dur. Aa sen hayırdır?
Geri kaç. Kaç. Aa, dur dur.
Yunus ben tek oynayayım ya. Hadi ya ben tek oynayayım lütfen. Geçen de videolar çıkardık. Çok iyi oldu arkadaşlar. Hadi be Yunus. Ben tek başıma biraz oynayayım da. Tamam. Oynayacağız biz.
Abi. Bu ne?
Ha, bence alma. Paran kaç senin?
Bak aldı.
Alınıyor.
Hmm.
Allah Allah'ım nereye vuruyorum? Ya bu da oynamıyor ya. Sonunda kardeş. Bir de şey yapıyor. Neyse neyse hadi yine iyisin. Kızmadım.
Abi ama.
Uzaktan falan hasarım değişiyor mu? Aa yakından daha çok vuruyor bu. Vallahi yakından daha çok vuruyor bu. Şeride falan sıkıntı var bu ama. Ya beni bir bekleyemedim. Neyse. Şöyle şunu şuraya bırakacağım ki hızlı olayım.
Herkes basonu. Herkes gülüyor.
Allah.
Abi.
Allah dedi. Allah Allah dedi.
Ah ne iyice.
Genç Osman.
İyice.
Genç Osman.
Ne oldu? Ne yapıyor?
Üf, tamam tamam tamam. Sus sus sus. Robot versus robot ben alırım.
Ne iyice. Ne iyice.
İzleyecek mi beni?
Abi, abi iyice ne? Ne oldu?
Yok seni izleyemem.
Hadi.
Ama hayır ya.
Hadi. Hadi abi iyice.
İzlemeyeceğim seni.
Bak.
Aynen. O yüzden gidince gene bakacağım.
Öyle de pi.
Kaç dakika oldu? on altı, tamam. Bu elden sonra videoyu bitireceğiz arkadaşlar.
Hayır bitirmiyorum.
Bitireceğiz.
Hemen buraya girmeye çalıştı. Hayır dedi.
Yine bot.
Geldi kapının oradan böyle içeri baktı. Ondan sonra böyle yaptı ve gitti. Yunus, Yunus çıktı. Onu gördü, Yunus çıktı buraya. Hemen buraya girmeye çalıştı. Alıştı buraya şey yaptı.
Ulti işi. Neyse ben şu ikisini alırsam güzel olur. Şöyle kaçmak için şey yapalım bir de. Ulti. Ultiye bastım gidip ya. Delirsin. Lan vur. Tamam aldım. Bebecik, bebecik. Lay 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 lay. Lan. Kaçmış. Bir de kızıyor. Ked. Kedi yapsaydım be.
Ke atma iyice. Medi.
Sen, sen oynayamam.
Oldu. Hadi. Hadi.
İzleyemem.
İşte. Hadi.
Neyse arkadaşlar. Dur dur şunu da açalım bari. Buradan bir efsanevi gelir mi? Bak geldi, bak geldi. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu videodan da bu kadar olsun.
Ama kanka hep kanka.
Ben, ben video dışında oynayacağım sana. Bu videodan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Evet.